Multifokal lens tedavisi iki amaçlı olarak kullanılır. Birincisi, katarak ameliyatı olan kişilere gözün içerisine mercek takacağımız zaman multifokal bir lens takarız. Böylece hasta katarak ameliyatından sonra hem uzağı hem yakını görebilir ve gözlüksüz olarak görebilir. Ya da böyle kırk kırk beş yaşlarında yakın görme problemi yaşayan, özellikle de gözlük takmak istemeyen kişilere de numarası da çok yüksek ise o gözün merceğini çıkartıp, henüz fazla kataraktı yoksa bile gözün merceğini çıkartıp gözün içerisine multifokal bir mercek takarız. Böylece hasta bir operasyonla üç tane fayda sağlar. Bunlardan birincisi, uzak için gözlük takan hastamız artık uzak için gözlük takmaz. İkincisi, katarak ameliyatını da olmuştur bu işlem esnasında. İleride bir daha katarak ameliyatı olmak zorunda kalmaz. Üçüncüsü de üstelik de yakını da gözlüksüz görme imkanı doğar. Böyle bir cerrahidir. Bu konu aslında on beş yirmi yıldır oftalmolojinin üzerinde çalıştığı, uygun merceklerin geliştirilmeye çalışıldığı bir konudur. Son yıllarda bu merceklerin üçüncü, dördüncü jenerasyonları çıktı ve her geçen gün hastaların sonuçları daha memnun edici, yani uzağı da yakını da gözlüksüz görecek şekilde oluşabilmektedir.